Bursaspor'un yıldızı Kadir Buğra Acar genç yaşta hayatını kaybetti. Bursaspor'un altyapısından yetişen ve uzun yıllar yeşil beyazlı camiaya hizmet eden genç basketbolcu Kadir Buğra Acar hayatını kaybetti. Frutti Extra Bursaspor'un genç basketbolcusu Kadir Buğra Acar hayatını kaybetti. Kulüpten yapılan açıklamaya göre Bursaspor'un altyapısında forma giyen ve önceki aylarda bacağından operasyon geçiren Kadir Buğra Acar yaşamını yitirdi. Vefatını büyük üzüntüyle öğrendik. Açıklamada Kadir Buğra Acar'ın vefatını büyük bir üzüntüyle öğrenmiş bulunuyoruz. Genç kardeşimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine başsağlığı dileriz ifadesine yer verildi. İ N G Basketbol Süper Ligi'nin resmi Twitter hesabından da konuyla ilgili başsağlığı mesajı paylaşıldı. Paylaşımda Frutti Extra Bursaspor altyapısında forma giyen genç sporcu Kadir Buğra Acar'ın vefatını deniz bir üzüntüyle öğrenmiş bulunuyoruz. Sporcumuza Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine ve Frutti Extra Bursaspor Kulübü'ne başsağlığı dileriz ifadesi kullanıldı. Genç yaşta hayatını kaybeden kardeşimize biz de Allah'tan rahmet diliyoruz ve genç sporcu Kadir Buğra Acar'ın ailesine de başsağlığı diliyoruz. Kendisine Allah'tan gani gani tekrar tekrar rahmetlerimizi niyaz ediyoruz.